Careful with your pretty eyes and run with me, yeah. 'Cause you and I are a secret. Feel my drift against your skin. 'Cause honestly, let's hold our breath. This is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight. Careful with your pretty eyes and run with me, yeah. 'Cause you and I are a secret. Feel my drift against your skin. 'Cause honestly, let's hold our breath. This is so real.
Dostlar selam, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir şeyler denedik. Bakış açısı varmış agam, bunu niye kimse bize söylemedi? Söylemişse de biz bir dönemler oyunu silip geri yükledikten sonra o ayarlar değişmiş olmalı. Çünkü benim telefonda eskiden tablet görünümü daha iyiydi. Artık 80'e alıştık. 80 kesinlikle daha iyi. Birazdan zaten size göstereceğim. Şöyle bir sıkıntı var. Fark ettiğiniz gibi videonun sesi yok. Karşımda Hunter var. Serhat selam olsun. Bu videonun introsu Serhat'a özel yapıldı bu arada. İyi de abi şimdi rakibin seni vurduğu fightlar daha çok diyeceksiniz. Abicim kanal benim. <laughs> Bu da güncelleme yaptıktan sonra 3 veya 4. maçım. Aynı şekilde Serhat'ın da öyle. Pek beğenmedim açıkçası. Değerlendirmelerimize birazdan geçeceğiz. Videonun sesinin neden olmadığından bahsedeyim size. Normalde ne oluyor abi ya? Başlar başlamaz yapma bari. Gördüğünüz gibi telefon bir tablet gibi görünüyor. Önce şundan bir bahsedelim. Yalnız hassasiyetlerde bir sıkıntı var. Ters piki yer mi? Bak gelmiyor bizim ters pike. Bunun oyun tarzı da bize benzedi. Kaçamadık. Sağlık olsun, öyle pek sert bir vs olmayacak. Baştan söyleyeyim size. İsterseniz ilerleyen zamanda, yani yakın zamanda Serhat'la böyle ölümüne bir vs atarız. Kendisi hakikaten çok sağlam oynuyor. VS'yi almak değil sadece amaç. Oynarken hissediyorsunuz. Yani bir klasik oyuncusunun TDM'de ulaşabileceği en üst seviyelere ulaşmış oyunculardan biri. Kendisini tebrik ediyorum buradan. Videonun sesi neden yok? Kaydı açarken bundan bir önceki videoda şey yapmıştım.
Bak hassasiyetler yok. O da sağlam joystick yaptı mı böyle kalıyoruz işte. Dürbün açarken süresi falan bile değişiyor. Bakış açısı falan. Her neyse. Bundan bir önceki videoda hesap tanıtım videosu çektim. Orada mikrofonu kullandım. Seslendirme yapmadım. Seslendirme demişken şu an seslendirmeyi iş ortamında yapıyorum. Makine bir arıza verdi. O bekleme sürecinde de seslendirme yapayım dedim. Böyle yapın arkadaşlar siz de. Ucu ucuna kurtulduk. Böyle yapın dostlar. Krizi her zaman fırsata çevirin. Hayat sizin nasıl baktığınıza da bağlı biraz. Neyse konumuza dönecek olursak. Hesap tanıtım videosunda mikrofonu açtığımdan dolayı bu kayıtta da açık unutmuşum. Birkaç tane video çektik. En son baktım bu sağlam çıktı. Bunu paylaşacağım artık dedim ne olursa olsun. Kusura bakmayın yani ses sıkıntı. Sesten bahsetmişken bir konuya daha değinelim. Mükemmel vurdu. Ters açısında olmama rağmen nasıl becerdi onu bilmiyorum. Bak diyeceğim şeyi unutuyorum abi ya. Sesten bahsetmişken size güzel haberlerim var. Ne kadar umurunuzda bilmem de şu telefonu böyle yapmasam artık. O da istemeyerek vurdu. Kulaklarım açıldı dostlar. Gerekli ilaçları kullanmaya devam ediyorum. Yakın bir süreçte kulaklarım tamamen iyileşecek. Bu videoda size sesleri gösteremiyorum ama şey diyorlar, güncellemeyi yapan birkaç kişiye daha sordum. Silahların seslerinin değiştiğinden bahsediyorlar. Bana da öyle geldi. Ama ben kulaklarımın yeni açıldığından dolayı zannettim. Kulaklarım ne durumda? Sağ hiç duymuyordu. Şu an soldan daha iyi duyuyor. Haricinde sesler çok aşırı yüksek ve biraz hıcıntılı geliyor. Kulağım çınlıyor böyle sesleri dinlerken. Birkaç güne düzelecek bu sorunlar. Yani kulak işimiz artık tamam. Bol bol ses kasmalı. Hatta yine Serhat'la yaparız. Sağlam böyle kapalı diyoruz ama hep açık oynuyoruz. Şöyle sağlam bir kapalı ciddi ölümüne bir vs bekliyor. Ne yaptı o? Gözle mi vuracaktı beni? Veya eğimi mi çevirmedi? Serhat yapmaz ya böyle şeyler. Neyse. Orayı taradığını biliyorum. Grafikler konusuna gelelim. Biraz güncellemeden bahsedelim. Daha klasik haritalarını oynamadım. Hala sezonun bitmesine 5 gün kalmış. Ben hala 16 maç falan atmışım. Şaka gibi. O da emin olun birçoğunu arkadaşlar için atmışımdır. 3'te birini falan kendi isteğimle girmişimdir. Konumuza dönecek olursak. Lobide biraz birkaç değişiklik olmuş. O aktif durum göstergelerinde ufak bir farklılık var. Haricinde arkadaşların takım davetleri değişik. Bunun oyun tarzı gittikçe bize benziyor ha. <laughs> Lobide birkaç değişiklik var. Takım daveti alıp verirken zaten siz bizden önce, benden önce güncellemişsinizdir. Öyle düşünüyorum. Mermileri atarken bakın nasıl attığımı fark etmiyorum. Giden mermileri tam göremiyorum. Biraz hızlı ölüyor gibi oluyor. Bu biraz sıkıntı.
Şunu birazcık düşürmem lazım. Biraz düşürerek oynayalım. 80 en iyisi. Bunda eğimim çok daha stabil. Hep bu şekilde antrenman yaptığım için. 90'a aldığımda farklı bir hassasiyet yapmam gerekiyor. Dediğim gibi 80'de bilmiyorum, alıştığım için. Eğer görüntü güzelliğinde gerçekten çok ciddi bir fark varsa artık hep ondan oynarım. Sizin öneriniz nedir? Bakış açısını 80'de mi kullanayım, 90'da mı? Bilgilerinizi, yani düşüncelerinizi benimle paylaşın. HS'si var. Daha mantıklı oynayacaktır. Serhat diğer oyuncular gibi değil. Zıplayacağım. İşte bu. Orada zıplasam da alırdı. Silah değiştireceğini biliyordum çünkü o da prefire attı. Böyle ufak tefek milimetrik hesapları yapmanız lazım. Bunun için de hızlı düşünen bir beyine sahip olmanız lazım. Hızlı düşünen bir beyin için, yanlış zıpladım ama güzel aldım. Hızlı düşünen bir beyin için de sık sık vs atmanız lazım. Farklı oyun stilleri olan oyuncularla vs atmanız lazım. VS'yi her türlü alırsınız bir süreden sonra. Eğlence amaçlı böyle hakkıyla oynayan oyuncular bulun kendinize. Ters pike gelir mi? Yok, ilk de yemediyse. <laughs> Bak, HS gitmedi. Değişik bir şey fark ettim. HS konusundan bahsetmişken bazen istemeden HS atıyorsunuz. Bazen de orada gördüğünüz gibi pik açmış. Tam bizim açımıza pik açmış. Full HS atmamız gerekirken hiç HS gitmediği de oluyor. Gelir mi? Müthiş. Bayılıyorum bu killere. Çok ciddi bir VS değil. Skora çok takılmayın. Beni arkadaşlarımla kıyaslamayın. Ne diyecektik? Başka neden bahsedecektik? Çok güzel bir HS'si var. Fake yer mi? İnce pikle orayı pikliyordu. Onun bakış açısında ince pikliydi. Bakmayın öyle açıkta durduğuna. Anlıyorsunuz. Rakip gözünden kendinizi görebiliyorsunuz. TDM'de kendini geliştirmek isteyenlere gelir mi? Evet. Ters açımda olmasına rağmen orası o sarı konteyner, ortası yarık sarı konteyner sıkıntılı. Ben bile o açıda olsam aynı şekil ben de ölürdüm. Güzel, güzel oynuyor. Sesini aldım da belki silahlardan dolayı duyamamışımdır. Haricinde biraz alışmamız lazım. Her neyse. O kadar mutluyum ki. Kulaklarımın geri geldiğine o kadar mutluyum ki anlatamam sizlere. Haricinde kill message, özür dilerim. Öldürme mesajı, öldürme bilgisi çıkıyor ya önünüzde. Onu değiştirmişler. Ne işe yaramış hiçbir fikrim yok. Bir önceki çok daha iyiydi. Sadece onun saydamlığını kıssalardı daha güzel olurdu. Bu birazcık daha güzel olmuş denilebilir mi? Denilebilir. Çok iyi vuruştu. Bana en çok HS atan adamlardan biri Serhat. Tebrik ediyorum. Eğimine laf ettirmez. Kendisiyle de oyuna başlangıç ve bitiş serüvenlerimiz birbirine benzer. Neredeyse aynı şekilde başlamışız. Ben TDM'le devam etmişim, o klasikle. <laughs> Ama hep tebrik etmişimdir. Yani klasikte rank kasanlar, ünvan kasanlar, sizler Türkiye'nin gururusunuz. Devam edin bu işlere.
Videonun sesini kısmam gerektiği için gerçekten özür diliyorum sizlere. Yakında hesap tanıtım videosu da gelecektir. Görmeden vuruyorum mesela. Biraz alışmam gerekli. HDR işimiz yaş artık. Videoda, kayıtta ne kadar belli oluyor bilmiyorum. İnşallah belli olmaz. Aşırı drop yiyorum. Ortalamaya bölecek olursak dakikada bir 20 kere falan FPS'im düşüyor HDR'da. Aşırı sıcak da değil yani, her zamanki standart şekilde oynuyorum. Hatalı peek açtı da nasıl o kadar mermi yedim onu çözemedim. Burada da bizi ters peek kurtardı. Onun aim'inin dışında kalmamıza yardımcı oldu. Aynı sorunları o da yaşıyordur. O da yeni güncelledi. Konumuza dönecek olursak eğer HDR'da yani kayıtta sıkıntı olmuyorsa ben paylaşırım zaten. VS'leri her türlü alırım. Burada tecrübe konuşuyor. Mutlaka bizi alacak adamlar da vardır. Bir gün bizi yenen olursa da onu burada gururla paylaşacağız. Hassasiyetleri yükseltmek gerekiyor. Bunu fark ettim. Hatta bir 400 sensitivity, 400 hassasiyet challenge yapabiliriz. Mümkün olduğunca İngilizce terimleri söylememeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. En nefret ettiğim şeylerden biridir. Böyle Türkçe sözcüklerin arasında biliyordum oradan geleceğini ve o da beklemezdi buradan zıplayacağımı. Hatalı zıplayıştır. Oradan karakterinizin büyük bir kısmı dışarıda kalıyor. Sağlık olsun. Yani şu sıkıntı da çoğalmış, bir bu eksikti. Var ya, buradan PUBG Mobile'e sesleniyorum. Sanki milyonlarca abonem varmış gibi. Nasıl alamadık ya? Şu salak saçma güncellemeler getireceğine düzelmesi gereken şeyleri mi düzeltsen? Agam videoya öyle bir odaklanıyorum ki sanki maçın içinden konuşuyormuşum gibi. Normalde de çok sıkıntı olmuyor benim için. Konuşarak oynamak pek sıkıntı olmuyor. Anlatırken daha güzel oynadığımı bile fark ediyorum bazen. Ciddi VS'lerin haricinde. Buradan da bilgisini verelim. Artık VS tekliflerine tamamen kapalıyım. Hatırı sayılı abi, dost, kardeşler olursa onlar için gireriz. Onlara da söyleyeyim abi, beni VS'ye çağırmayın ya. Yani çağırsanız gelirim biliyorsunuz. Çağırmayın beni VS'ye, yeter. Serüvenimizi kapatıyoruz. Atmam gereken son birkaç kişi kaldı. Son 3 kişi kaldı. Urfa'nın en iyilerinden olduğunu iddia eden. Kendisi de benim iş ortamından arkadaşım olur. Haricinde şunun bilgisini de geçeyim. Şu an seslendirmeyi iş ortamında yapıyorum. Söylemiştim galiba, çok özür dilerim. Bunu niye söyledim diyecek olursanız iş ortamından bir anım olsun. Yıllar sonra, belki aylar sonra bu videoya baktığımda vay be, zamanında iş ortamında da böyle bir anımız olmuş diyebilmek için. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Feel my drift against your skin. 'Cause honestly, let's hold our breath. This is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight.